İdrar kaçırma kadınlarda özellikle ileri yaşlarda sık görülen bir sağlık problemidir. Bazı üç tipi vardır en sık gördüğümüz. Stres inkontinans dediğimiz öksürünce, hapşurunca ani hareketlerle idrar kaçırmadır. Tuvalete yetişememe tarzında ikinci bir tipimiz urge inkontinans dediğimiz idrar kaçırma tipidir. İkisinin birlikte olduğu tipler de mixed tip dediğimiz tiptir. En sık risk faktörü, en çok gördüğümüz risk faktörü yaş riskidir. Hasta ileri yaşta ve doğumlarla, özellikle normal doğumlarla ve zor doğumlarla bu riskin arttığını görüyoruz. Bunun dışında menopoz yine artan risk faktörleri arasında en sık gördüğümüz. Daha birçok bağ doku hastalıkları, ek hastalıklar, şeker, tansiyon, kilo gibi, alkol kullanımı gibi riski artıran faktörler mevcut. Bu hastalar genellikle sosyal endikasyon nedeniyle polikliniklerimize başvururlar. Çoğu kadın bunu söylemekten çekinir. Bu nedenle bazı sosyal hayatlarını etkileyecek derecede sıkıntı yaşadıklarını biliyoruz kadınların. Bize başvuran hastalarımızda bu idrar kaçırmanın tipine göre ilaç tedavisi veya ameliyat ya da cerrahi uygulamalar önerebiliyoruz. Bu tipleri belirlerken özellikle vajinal muayene, hastanın bazı çubuk testi gibi söylediğimiz ya da idrar testlerinde öncelikle tanı koymak için bunları uyguluyoruz. Daha sonra tipine göre hastaya ya danışmanlık ya cerrahi müdahale veya ilaçlarla hastanın hayatını rahatlatması, sosyal hayata daha fazla katılabilmesi için destek olmaya çalışıyoruz. Hastanemizde bu uygulamaların çoğu yapılabilmekte. Özellikle öksürünce, hapşurunca kaçırılan idrar tipi, stres tipinde ameliyatları daha çok kullanıyoruz. Bunun dışındaki tiplerde ilaçla ve sosyal hayattaki değişikliklerle sıvı tüketiminin kısıtlanması veya kilo verme, şekerin düzenlenmesi gibi yöntemleri özellikle hastaya öneriyoruz.